Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu'nda yapıyoruz. Hepinizin bildiği üzere yerel yönetim seçimleri yaklaşıyor. Zeytinburnu daha önceki belediye başkanı Murat Aydın yirmi yıl burada belediye başkanlığı yaptı. Şimdi Beykoz Belediye Başkanı, AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayları içinde ismi geçiyor. Tecrübeli bir başkan kendisi. Biz de Zeytinburnu seçmenlere Murat Aydın AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olursa oy verir misiniz? Başarılı olur mu olmaz mı diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Efendim merhabalar. Yok, çok basit.
Merhaba.
Eski Zeytinburnu Belediye Başkanımız Murat Aydın vardı.
Evet.
Şimdi Beykoz'da efendim.
Evet.
AK Parti'nin İ B B adayı olacağını söylüyorlar. Ne düşünüyorsunuz? İyi bir aday mı? Kazanır mı? Kazanamaz mı? Bir fikrini söylerseniz.
Kazanacağını düşünüyorum çünkü çok çalıştı. Zeytinburnu'na çok şeyler kazandırdı. Zeytinburnu, Zeytinburnu çamurdan aydınlığa çıkardı. Evet, evet öyle. Onun için çok memnunuz. Ee, olursa seviniriz.
Büyükşehir olursa.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olursa.
Eyvallah.
Evet, çok seviniyorum.
Eski Zeytinburnu Belediye Başkanı vardı Murat Aydın. Duydunuz mu?
Evet, evet.
Şimdi Beykoz'da başkan.
Evet.
Adı Büyükşehir Başkanları içine giriyor AK Parti'de. Ne düşünüyorsunuz? Başarılı olur mu olmaz mı?
Bence olur.
Siz oy verir mi Murat Başkan'a?
Murat Başkan buranın zaten en iyisiydi. Yani ben Zeytin Ben otuz beş senedir burada oturuyorum.
burada.
Zeytinburnu'nda.
beş yıldır burayı biliyorsunuz. yirmi yıl yaptı o da.
O da yirmi yıl. üç mü dört dönem olması burada yaptı. Buranın en çalışkan, en iyisiydi. Ondan önce Adile Mecan vesaire falan filan.
Kazanamaz yirmi yıl yoksa şey olmaz.
Yok, Zeytinburnu Zeytinburnu yapan.
Ne söylemek istersin başkana? Aday olsun mu olmasın mı?
İnşallah olur. Çünkü şu anki başkan çok kötü.
Siz de oy verir misiniz Murat Aydın'a?
Murat'ı veririm. Başka geri kalanın hiçbirine vermem.
Eyvallah. Merhabalar.
Merhaba abi.
Efendim daha önce Zeytinburnu'na yirmi yıl belediye başkanı Murat Aydın vardı. Duydunuz mu Murat Aydın'ı?
Hayır. Ben yeniyim Zeytinburnu'nda.
Ha. Şimdi AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olacak diyorlar. Başarılı olmaz mı? Ne düşünüyorsunuz?
Başarı olur diye düşünüyorum. Evet, Zeytinburnu'nda iyi şeyler yaptığı söyleniliyor.
Evet.
Ben erkek kuaförüyüm Veli Efendi'de.
Valla yolunda başarılar dilerim.
Vallahi abicim AK Parti'den var ya kim seçilirse benim oyum ona. Benim açımdan sıkıntı yok.
Murat Aydın sizin için
on numara beş yıldız. İsterse yoldan birini getirsinler. A K P'li olsun yeter.
on numara beş yıldız.
O kadar abi.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Sağ olun. Kaç yıldır Zeytinburnu'lusunuz?
Doğduğumdan beri buradayım.
Peki Zeytin eski belediye başkanı Murat Aydın'ı duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Duymadınız. Ee, AK Parti'nin büyükşehir adayı olacak. Ne düşünüyorsunuz? İyi mi olur, kötü mü olur?
Bilmiyorum yani ben.
Peki.
Yani inşallah kazanır diyelim. Ne diyelim abi yani.
Eski sevenleri varsa hala kazanabilir.
Aynen öyle.
Ablacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyiz çok şükür.
Kaç yıldır Zeytinburnu'ndasın abla?
Ben yirmi sene, yirmi yedi senedir.
Maşallah. Peki eski belediye başkanımız Murat Aydın vardı, duydun mu?
Evet.
Şimdi Beykoz'da başkan.
Evet.
AK Parti'nin büyükşehir adayı olacağı söyleniyor. Kazanır mı kazanmaz mı, sen oy verir misin vermez misin kendisine?
Ben zaten AK Partiliyim.
Sen Murat Aydın'a oy verirsin.
Veririm ama şimdiki belediye başkanını da seviyoruz.
Yok, o büyükşehir için, bura değil.
Ha.
Büyükşehir'de aday olacak diyorlar.
E inşallah.
İyi olur mu?
Olur tabii ki de.
Kazanır diyorsun.
Evet.
Burayı biliyorum. otuz beş yıldır bu bölgeyi biliyorum.
Peki. Eski belediye başkanımız Murat Aydın vardı.
Evet.
Şimdi Beykoz Belediye Başkanı.
Evet.
AK Parti İBB adayı adı geçiyor. Ne düşünüyorsun?
Hiç iyi, hiç iyi düşünmüyorum.
Kazanabilir mi? Kazanamaz Kötü düşünüyorsun.
Evet, kötü düşünüyorum.
Doğma büyüme buralıyım da yurt dışında yaşıyorum şu an.
Eyvallah. Eski belediye başkanı Murat Aydın vardı. Şimdi Beykoz Belediye Başkanı.
Evet. Evet.
AK Parti Büyükşehir adayları ismi geçiyor. Ne düşünüyorsun?
Ee,
Kazanabilir mi? Siz oy verir misiniz? Vermez misiniz?
ben vermem.
Vermezsiniz. Siz oy verir misiniz?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Kendisini hiç tanımıyorum. Duydum ama başarılı olup yani yaptığı işi de görmedim burada. Daha doğrusu ben burada değildim yani. Dedim ya beş senedir falan geldim buraya.
Doğru. Siz gelirken o hemen hemen bir senelik yapmış başkan.
Tam bir yorum yaparsak yanlış olur şimdi.
Peki. Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Memleket nere abi?
Mardin Kıztepe.
Selam olsun. Geçen sene gittim oraya. Ee, kaç yıldır Zeytinburnu'ndasın abi?
on beş yıldır buradayım.
on beş. Eski Zeytinburnu Belediye Başkanı vardı, biliyor musun Murat Aydın'ı?
Evet.
Şimdi Beykoz'da.
E, Beykoz'da.
AK Parti Büyükşehir Başkanı ismi geçiyor. Ne düşünüyorsun?
Büyükşehir adayı mı olacak?
İsmi geçiyor. Olur mu olmaz mı olsa?
Vallahi o, o, bence olur.
Olur.
Evet.
Kazanır mı?
Kazanır.
Sen oy, bak kamera bak. Sen oy verir misin ona, Murat Aydın'a?
Vereceğim.
Murat Aydın'a vereceksin.
Evet.
Ne söylemek Murat Aydın'a? Aday ol der misin? Başkan aday ol. Yürü.
Başkan aday olur musunuz?
Tamam.
Bir bilgim yok abi.
Yok.
Neyse hadi yap be.
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Eski Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın vardı.
Evet, Beykoz'a geçti.
Beykoz'a geçti. Şimdi AK Parti Büyükşehir içinde ad, ismi geçiyor. Ne düşünüyorsun? Aday olsa kazanır mı?
Va- Valla şöyle şimdi e, büyük şehirlerde, belediyelerde şöyle bir durum var. Flash e, parti olmasa da gemiyi götürebilecek insanlar var. Mesela Şişli'de bir Sarıgül örneği vardı eskiden.
Evet.
Eskiden. İşte e, Kırklareli, Edirne'de C H P'den ayrılıp bağımsız girip kazananlar vardı. Murat Aydın'ın ben hani öyle bir kitlesinin olduğunu, ben de bir televizyoncu olarak kitle falan diyorum.
Evet.
Eski şey olarak.
Doğru.
E, kitleyi alıp götürebilecek bir isim olmadığını, ancak e, AK Parti'nin ya da Cumhur İttifakı'nın, ne diyorsak ona, e, belli bir oy oranını da düşürmeyeceğini, E, kazanabilir mi?
Aynen.
Yani AK Parti'nin oyuna bağlı olduğunu, ama mesela şöyle bir şey olabilir. Binali Yıldırım denendi.
Siz kime? Ekrem İmamoğlu dün açıkladı adaylığını. Siz hangi partinin adayına oy veriyorsunuz?
Ya ben e, şey söylemeyeyim yani, ne İmamoğlu ne şey, e, hak eden kazansın.
Böyle akla gelir. Bizim işimiz bitmez. Biz televizyoncu Nasılsınız, iyi misiniz?
Yok. Senin işin bitmez abi. Dünya bitmiş.
Siz iyi misiniz abi? Nasılsınız?
Ben iyiyim abi, çok iyiyim.
Abi Murat Aydın'ın adı AK Parti Büyükşehir adayı için geliyor. Ne düşünüyorsun?
Murat Aydın mı?
Zeytinburnu'nda yaşıyorsun.
Doğduğumdan beri yirmi iki yıldır.
Maşallah.
Şu an bence kazanır.
Kazanır. Sen oy verir misin Murat Aydın'a?
Veririm.
Sesle ne demek istiyorsun Murat Aydın'a? Aday olsun mu?
Bence aday olsun. Eski Zeytinburnu geri gelsin benim.
Büyükşehir'de, burada değil, Büyükşehir'de aday olacak.
He, Sadece Büyükşehir değil yani, onu başımızda da görmek isterim.
İBB'ye. E buraya gelir, buraya da ona bağlı.
Aynen öyle. Yani Bence adaylığını koysun yani.
aday olsun. Kazanır diyorsun.
Kazanır. Hatta yüzde bir milyon kazanır yani.
Sen de oy verir misin ona?
Veririm, neden vermeyeyim mi?
Vallahi nasıl bir yorum yapayım?
Yani o iyi mi olur, kötü mü olur, tanıyor musunuz kendisini?
Tanımadığım için bir şey diyemiyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Kaç yıldır Zeytinburnu'nuz efendim?
Kaç yıldır? Ben Almanya'dan geliyorum.
Buralı değilsiniz. Peki eski belediye başkanımız var. Duydunuz mu ismini Murat Aydın'ı?
Hiç duymadım.
Efendim nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Kaç yıldır Zeytinburnu'luyuz?
Ee, ben doğdum büyüdüm Zeytinburnu'nda doğdum büyüdüm.
Maşallah.
Evet.
Hangi mahallede oturuyoruz?
E, Sümer Mahallesi'nde.
Çok güzel. Ben de yirmi sene oturdum.
Ha, evet.
Efendim eski belediye başkanı Murat Aydın şu an Beykoz'da biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
AK Parti'nin büyükşehir adayları içinde ismi geçiyor. Evet. Aday olursa kazanır mı kazanamaz mı Murat Aydın deyince aklınıza ne geliyor?
Murat Aydın kazanır.
Peki,
Çünkü Zeytinburnu'na çok verdiği şeyler var. Çok emekleri var. Yani şey buralı evet memnunuz memnunuz yaptığı çalışmalardan memnunuz, birçok şeyi getirdi yani.
Doğma büyüme,
Birçok şey Zeytinburnu'nda birçok park, bahçe, e, geri dönüşümler yaptı. Yani çok memnunum yani Zeytinburnu olarak.
Aday olursa oy verir misiniz?
Veririm tabii ki, neden vermeyeyim? Veririm. Ee, aday olsun.
Biz arkasındayız diyorsun.
Evet evet. Zeytinburnu olarak yani arkasındayız.
Zeytinburnu. Kaç yıldır Zeytinburnu'ndasın abi?
otuz üç.
otuz üç. Evet. Eski Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın vardı. Tanıyor musun?
Tanırım.
Şu an Beykoz'da başkan.
Evet.
İsmi AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanları içinde geçiyor. Aday olsa oy verir misin? Kazanır mı kazanmaz mı? Ne düşünüyorsun?
Hayır, hayır vermem.
Diyorlar.
Yok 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 yok. Allah'ı kandıramam.
Kaç yıldır Zeytinburnu'ndasınız efendim?
Ya ben artık ben konuşmak istemiyorum. Çok pahalılık diyor.
Murat Aydın, tanıyor musun Murat Aydın'ı? Eski belediye başkanımızı.
Tanımıyorum.
Sen kaç yıldır buradasın?
Ben bebekliğimden beri buradayım.
yirmi yıl burada belediye başkanlığı yaptı. Duymadın mı Murat Aydın'ı?
Bilmiyorum vallahi.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Kaç yıllık
Zeytinburnu'na şöyle böyle bir buçuk yıldır buradayım.
Peki. Eski belediye başkanı Murat Aydın vardı. Duydun mu hiç?
Hayır, tanımıyorum. Ben
Peki. AK Parti'nin belediye başkanı olarak Büyükşehir'de. Ne düşünürsün Murat Aydın?
AK Partili belediye başkanı.
Büyükşehir'e aday olacağını söylüyorlar.
Vallahi olabilir yani.
Peki.